Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün Horten iki yüz yirmi dokuzla bir oyun gireceğiz. Bir istek üzerine gelmişti yorumlarda. Siz de oynamamı istediğiniz uçaklar, <laughs> tanklar varsa, genelde tanklar oynayamıyorum ama, e, olursa onları da videoda, yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Aynı zamanda bir videoya beğeni atarsanız çok makbule geçer. Hadi gelin yeni videoya geçelim. Havaalanımızla başladık. Horten'imizle birlikte güzel bir skin indirdim. Siz de eğer bu skinleri nasıl indirmeniz gerektiğini, e, öğrenmek isterseniz onun için de video çekmiştim. Onun da kartlardan ulaşabilirsiniz. Sağ üst noktadan şu an gelecektir. Umarım keyfiniz yerindedir. Benim gayet iyi. Olabildiğince iyi olmaya çalışıyorum. Ee, Horten'i anlatmak gerekirse aslında kendisi kuyruksuz bir, yani tailless diyebileceğimiz dikey stabilizatörü olmayan bir uçağımızdır. Peki bu dikey stabilizatörü olmayan bir uçak normalde işte oyunda vurulduğumuzda direkt, e, cookie diye yere düşüyoruz, ediyoruz. Peki bu uçak nasıl havada kalıyor diyecek olursanız aslında o dönem jiroskoplarla dengede durması sağlanan, şurada E Q'ya bastığımızda şu noktada gördüğünüz aslında ekstra kontrol noktalarından dolayı havada kalmayı başarabiliyor ve kanat yapısından dolayı da ayrıca, e, bir dikey stabilizatöre ekstradan ihtiyaç duymayabiliyor tabii duruma göre. Şimdi şöyle, bizim amacımız olabildiğince yükselmek ve bu yüksekliğimizi de kullanıp zaten, e, şu anki tasarımdan da anlayabileceğiniz üzere uçağın tasarımı yanal dönüşleri değil, yani roll'ları değil, daha çok yukarıya doğru bizim, e, ne diyorduk bunlara? Şu an tam hatırlayamıyorum ama Türkçe'de yunuslama olarak geçiyor ama İngilizcesinde ne olarak geçiyordu tam hatırlayamıyorum. Sallamak da istemiyorum, yalan yok. Bu hareketi, yani yukarı ve aşağı doğru hareketi direkt olduğu gibi biz daha iyi yapıyoruz. otuz milimetre toplarımız var. Bu otuz milimetre toplarımız bize olabildiğince büyük bir üstünlük sağlıyor. Buradan şu an adam bizim tek motorumuzu aldı. O adama gelmedi. Şimdi yapabileceğimiz tek şey şöyle, adam düşecek mi acaba? Yok, düşmeyecek. Biz şu an gidip hızlı bir şekilde tekrardan inişimizi yapıp, Allah'tan çok da uzaklaşmamıştık. İnişimizi yapıp tekrardan aynı bölgeye geri dönebiliriz. Tabii adam bize doğru gelmezse ki F seksen dört bize doğru geliyor. T elli iki bize doğru geliyor mu? Yok, gelmiyor. F seksen dörde ne yapabiliriz? Hiç bilmiyorum şu an. Şöyle olabildiğince kafayı verip O direkt koydu. Direkt çocuğu koydu. Şu an buraya doğru süzülebilir miyiz? İnanın hiç ama hiç bilmiyorum. Hadi gelin diğer oyuna geçelim. <laughs> Diğer oyundan farklı olarak bizler bu sefer oyunun başlangıcından başladık. Ama işte, eee, bu biraz önceki, daha doğrusu bundan önceki videoda attığım uçakta H E yüz altmış iki olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Orada hani karşımıza prop motorlu uçaklar geliyordu ama Horten iki yüz yirmi dokuzun şöyle bir dezavantajı var. Şöyle bakacak olursak aslında bizim, e, Messerschmitt iki yüz altmış iki harici ya da Alman ağacındaki harici bütün uçaklar karşımıza gelebilir. Bunlardan bazıları F seksen dört, Kikka zaten biraz önceki oyunda geldi. A R iki yüz otuz dört bizden. Meteor gelebilir, e, Vampire gelebilir. Bunlar da İngiliz Tech tree'sinden gelen uçaklardır. Aynen burada gördüğünüz Meteorlar gibi. Kikka'da zaten Messerschmitt iki yüz altmış ikinin, e, üretim lisansı alınarak yapılmış Japon versiyonu diyebiliriz. Bizim aslında olaylarımızın en güzellerinden bir tanesi otuz milimetrelik iki tane topa sahip olmamız. İçeriden de kokpitten baktığımızda da gayet güzel bir bakış açısına sahip olmamız. Onların haricinde bizim gerçekten motorlarımızın yakıt tüketimi böyle kokluyor. Yakıtı kokluyorlar resmen. O yüzden yakıt konusunda da gayet bonkör bir uçak diyebiliriz. Şöyle gösterecek olursak da motorlarımızın yerleri belli. Hatta şöyle yaparsam hop aynen. Motorlarımızın yerleri belli, toplarımızın yerleri belli, yakıtımızın yerleri belli. Ama siz olur da işte sol kanat kısımlarından veya daha doğrusu kanat uçlarından hasar yediğiniz zaman veya bu uçakta herhangi bir en ufak bir hasar yediğiniz anda gerçekten sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz. Kendisi güzel bir uçak mıdır? Evet, güzel bir uçaktır ama siz bu uçağı bir avcı uçağı olarak değil bir interceptor olarak kullanabilirsiniz. Ki Messerschmitt iki yüz altmış ikiden daha iyi yükseliyoruz. Bunu da şuradan görebilirsiniz. Yaklaşık olarak bizim on sekiz nokta bir metre bölü saniye olarak saniyede on sekiz metre yükselmemiz var. MiG on beş bis'e bakıyoruz mesela. Afterburner'lı olduğu için kırk saniye. G doksan bir R dörde bakalım otuz dokuz saniye. otuz dokuz metre bölü saniye. Çok özür dilerim. Yani buralardan siz aslında bu uçağın ne kadar iyi bir şekilde kendi iki motoruna ve tasarımına bağlı olarak ne kadar iyi bir şekilde tırmanmaya sahip olduğunu görebilirsiniz. Çok iyi değil veya genel iyi de sayılamaz ama kendi içinde bulunduğu durumlara göre gerçekten iyi diyebiliriz. Şimdi bizim amaçlarımız aslında daha çok B yirmi dokuz olur, işte Ilyushin yirmi sekiz olur. Bunun gibi uçakları indirmek. Ama e, bizim hız konusunda sıkıntımız var. Bunu ilk öncelikli olarak bilmemiz gerekiyor. Şöyle on derecelik koydum. dört yüz otuz kilometre civarında sürekli olarak yükselmeye devam ediyoruz. Ve hızımızdan da çok bir şey kaybetmiyoruz. Diğer B yirmi dokuza doğru da şöyle ufak ufak gidelim. Şimdi karşımızda L A on beş F seksen dört G'miz var. S K altmış B'miz var. İlyushin yirmi sekiz, F iki H, B yirmi dokuz ve J yirmi dokuzumuz var. Bunlar bizim için gayet, e, sıkıntı yaratacak olan uçaklar. O yüzden bunlardan yeri geldiğinde kaça kaça, yeri geldiğinde de aslında B F yüz dokuzlarda veya F B yüz doksanlarda oynadığımız gibi dalıp çıkarak oynama metoduna göre de oynayabilirsiniz. Horten bu noktada bize bayağı ama bayağı kolaylık sağlıyor. Mesela İlyushin yirmi sekize doğru gitmeye başlayalım. Kendisinin motorunda bir sıkıntısı var mı yok mu tam olarak belli değil. Ama direkt tam olarak arkasına da gitmeyi istemiyorum. Çünkü onun da arkasında ya otuz milimetrelik ya da yirmi üç veya yirmi yedi milimetrelik ekstradan bir gunner'ı var. Ondan dolayı sıkıntı yaşarız. Bizim yapacağımız temel olarak şu. Bu adam şu an döndü değil mi? Biz de onun arkasından dönüp gördüğünüz gibi dönüş hızı aşırı derecede güzel. Gazı kestim. Gayet net bir şekilde adamın elevatörünü, elevatörlerinden bir tanesini aldık. Ve gördüğünüz gibi aşırı derecede hızlı bir şekilde dönüyoruz. Bu bizim için gerçekten çok büyük bir avantaj. P seksen geliyor. Bakalım. Umarım bize doğru gelmez. Okey, gelmiyor. Ama biz ona doğru gidemiyoruz. Çünkü öldü. <laughs> Ve baktığımız anda indiriyorlar. Tamam. İlk asistimizi aldık. Şöyle F seksen var. Bir tane sol tarafımızda. Karşımızda J yirmi dokuz var. İlk aşamalarda bu uçağın, e, kuyruksuz olmasından dolayı, daha doğrusu dikey, e, stabilizatörün olmamasından dolayı nişan almadaki zorluğu aşma adına sizler, e, gidip işte ne bileyim botları vurmaya çalışabilirsiniz. Şöyle dönelim. Gördüğünüz gibi aşırı derecede hızlı dönüyoruz ve daha flaplarımızı açmadık bile. Yani bu bizler için çok büyük avantaj. Ama işte dönerken bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ki biraz önce bunu bence güzel bir şekilde gördünüz. Adama karşı neredeyse dönemedik bile. Şu an, e, J yirmi dokuza doğru bir gidelim. Arkamızda uçak gözüküyor. mig dokuz var. mig dokuz bizim için çok da önemli bir uçak değil şu anlık. Buradaki J dokuzu Neyse, alamadık. Okey. Elimizdeki otuz milimetreler de bu arada patlayan otuz milimetrelerden daha çok gerçekten delen otuz milimetrelerden diyebilirim. Ve hani mesela siz sağa sola doğru bir şey yaptığınız zaman uçak oraya doğru kolay bir şekilde dönmüyor. O yüzden benim size tavsiyem, eğer bu uçağı oynayacaksanız gerçekten biraz sabıra sahip olmanız gerekiyor. Aynı zamanda da, e, gerçek manada biraz alışmanız gerekiyor. Mesela burada hafif kurganlarımız var. Ne kadar etkili olduğunu size buradan gösterebilirim. Yani gördünüz, kendiniz görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Takır takır indirebiliyoruz. Bu bizim otuz milimetrelerimizin bize verdiği aslında bir nevi özgürlük de desek yalan olmaz herhalde. Takır takır indirdik. Şimdi oyunun bitme durumu var. Bundan dolayı olabildiğince, e, sığınak olur, bir şey olur. Bunları yok etmeye çalışacağız. Buradaki uçak savara doğru bir atalım. Tamamdır. Kritiği koyduk. Şöyle dönelim. Yetişebilecek miyiz? Muhtemel yetişemeyeceğiz gibi duruyor ama. Ha, yetiştik, güzel. Bakalım. Yok, daha gelmedi. Tamamdır. Gördüğünüz gibi direkt yok edebiliyoruz. Bu uçağın bize sağladığı kolaylık, açıkça söylemek gerekirse tam olarak bu. Buradaki şey zaten bota bizim adamımız gidiyor. Bizim burada yapabileceğimiz şeyler işte uçak savarları yok etmek veya işte gidip nedir onun adı? Korunak falan yok etmek olabilir. Şurada hafif koruganlarımız var. Burada da var. Burada da var. Biz hazır yakınımızda bu var. Buraya doğru gidelim. Burayı denemedik şu anlık. Bir de şuradan kafasına doğru vuracağım. Şöyle bir hafif bir uzaklaşalım. Mesela muharebe flabını açtım. Daha da hızlı döndük. Ha, hız kaybettik mi? Evet, kaybettik. Ama düşeceğiz. Bir puan uğruna yaptığım salaklık sonrasında aslında hangara geri dönmüş bulunuyoruz. İlk maçımızdan yenilgiyle ayrıldık. İkinci maçımızdan muhtemel, e, zaferle ayrılırız diye düşünüyorum. Daha maç bitmedi. Ama, e, en azından size olabildiğince, elimden geldiğince Horten iki yüz yirmi dokuzu tanıtmaya çalıştım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım anlatımımı beğenmişsinizdir. Artık yeni videolarda görüşene dek abone olmayı ve dediğim gibi zaferimizi de aldık. Yeni videolarda buluşmayı ve e, ne bileyim videolardan haberdar olmayı da istiyorsanız abone olabilir, videomuzu beğenebilir. Aynı zamanda da zilleri açıp bütün bu gelişmelerden de haberdar olabilirsiniz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz uçakları da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.